Merhaba sayın seyirciler, Yenigün'de Gündem programımızdan sizleri saygıyla selamlıyoruz. Evet, Yenigün'de Gündem'de bugün değerli bir konumuz var. Bir Bayan Fatma Koç. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, Fatma Hanım Cumhuriyet Halk Partisi ikinci Bölge Milletvekili aday adayı. Bugün on yedi Mart. Özel bir gün, özel bir şey var mı sizin için on yedi Mart'ın böyle?
Tabii ki Çanakkale şehitlerimizi rahmetle anıyoruz buradan. Ee, ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun.
Bugün, bugün de evet.
Biz bugünden anmış olalım. Etkinlikler bugün başlıyor zaten.
Evet, doğru. Aslında şöyle Çanakkale şehitleri deyince hepimizin böyle içinden bir şeyler kıpırdıyor değil mi?
Çok fazla, çok fazla.
Özellikle siz Yörük bir, Yörük bir aileden gelince sanırım o taraflarda muhakkak tanıdıklarınız birkaç kişi kalmıştı.
Tabii yani dedelerimiz, atalarımızdan e, orada yatan büyüklerimiz var bu anlamda. E, Çanakkale'yi ziyarete gittiğimizde çok etkilendik. O oraları dolaşırken bastığımız topraktan rahatsız olduk. E, rehberimizin anlattıklarından vicdanımız e, parçalandı yaşanan olaylardan. Biz bu memleketi kolay ele geçirmedik. Atalarımız çok büyük bedeller ödedi ki biz şu an burada bu kadar rahat oturabiliyoruz, konuşabiliyoruz.
Evet, onlara ne kadar teşekkür etsek, ne kadar dua etsek değil mi, azdır.
Azdır. Aynen. Aynen.
Evet, Fatma Koç. Fatma Koç kimdir? Şöyle kısaca anlatır mısınız? Güler yüzünüzü biliyorum, görüyorum. Hep güler yüzle başladınız böyle. Geldiğinizden beri sürekli gülümsüyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Zaten güler yüzlü siyasetçilere de ihtiyacımız var. Ama şöyle başlayalım. Fatma Koç kimdir?
Fatma Koç, bin dokuz yüz yetmiş üç Bornova doğumlu. Aslen Kayadibi köyünden. İki çocuk annesi, lise öğrencisi bir oğlum ve kızım var. Evliyim. Fatma Koç bir memur kızı. Üç çocuklu bir ailenin ikinci çocuğu olarak dünyaya geldim. Bornova'nın yörüklerindeniz, yerlisiyiz. Kaç kuşak diye sorulduğunda Kayadibi köyü Bornova'nın en eski köyü. Bu anlamda bayağı bir e, eskiyiz Bornova'da. İlk orta lise öğrenimimi Bornova'da tamamladım. Suphi Koyuncuoğlu Lisesi mezunuyum. Türkiye Yörük Türkmen Birliği üyesiyim. Bornova Ege Yörükleri Kültür ve Dayanışma Derneği'nde Kadın Kolları Başkan Yardımcılığında aktif görevdeyim. Ayrıca Bornova Kent Konseyi yürütmede görevliyim. Bunun yanı sıra da bir gayrimenkul firmasında, kurumsal bir firmada e, gayrimenkul danışmanlığı yapıyorum. Aynı zamanda bir özel sektörde çalışan işçi eşiyim.
Yeterli midir?
Vallahi oldukça şey söylediniz. Şimdi nereden, nereden başlayalım? Bornova'da epey çalışmalarınız var demek ki.
Evet.
Ayrıca Yörük derneklerinde var çalışmalar.
Evet, evet.
Yörük deyince ne geliyor aklınıza? Ne gelmesi gerekiyor daha doğrusu?
Ee, Yörük, yörük deyince aklımıza e, vatanına sahip çıkan, e, kültürünü yaşatmaya çalışan, asla vatanına ihanet etmeyecek, e, vatanı için seve seve canını verebilecek, ülke için hizmet etmek için uğraşan insanlar geliyor benim ilk etapta aklıma. Yani çok eski tarihlerde e, köy ortamında yaşamışlığım çok fazla yok. Yani çadırlarda, şeylerde görmedim. Şu an etkinliklerimizde, şenliklerimizde görüyoruz o kıl çadırlarımızı. Büyüklerimiz yaşamışlar o ortamlarda ama e, Bornova'da doğduğum için onu birebir yaşamış bir insan değilim. Ama bunu yaşatma adına, çocuklarımıza geçmişimizi aşılama adına uğraşan bir topluluğuz. Ee, şöyle bir söz vardır, geçmişini bilmeyen geleceğine sahip çıkamaz. Çocuklarımızın bu toplumda eriyip gitmemeleri için, geçmişlerini öğrenip geleceklerine sahip çıkmaları için uğraşan bir topluluğuz.
Geleneklerimizi yaşatıyoruz diyorsunuz.
Geleneklerimizi yaşatmak için uğraşıyoruz. Ee,
Bornova ve köylerinde mi var Yörükler? Yoksa böyle bu vakıf falan mı?
İzmir'in e, çeşitli yerlerinde var. Tire, Ödemiş, Beyda, Kiraz şu an aklıma gelenler. Bornova'da dokuz köy var, tamamı Yörük olan. Ee, Bornova'nın büyük bir kısmı Yörük.
Evet. Festivallerimiz ne zaman oluyor?
E, festivallerimiz bu hafta sonu var mesela yirmi ikisinde Karakuyu'da. E, bu şeyde başlıyor. Periyotlar halinde farklı bölgelerde sırayla festivaller yapılıyor.
Şeyde, e, Tire'de bir belediye başkanı vardı, Çemberli Efe diyorlar. O da, o da Yörük kızı mıydı? Tamam, sizin partiden değil ama o, o oralarda da var demiştiniz çünkü.
Doğrudur. Doğrudur. E, Aydın'da da bir Topuklu Efe var.
Aydın'da var, Topuklu Efe, Topuklu Efe'ler var.
Özlem Çerçioğlu.
E, bayanlar siyasete çok girmeye başladı yani iyiden iyiye görünmeye başladı. Bunun bir etkisi var, bir nedeni var mı acaba? Şöyle, geçmişte şöyle bakıyorum, şimdi birkaç yıl öncesine bakıyorum ya da daha önceki seçimlere bakıyorum, bayanlar bu kadar yoktu. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir değişiklikler mi var? Ne oldu da böyle bayanlar birdenbire...
Ee, olması gerektiğini düşünüyorum. Bayanların siyasette her yerde olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bayanın girdiği yerde hareket var, renk var, ee, daha güzel çalışmalar var. Bayanlar e, çocukları eğiten, onları bir yerlere taşıyan, eşlerin arkasında durdukları zaman eşlerini bir yerlere taşıyan. Aynı şekilde ben e, şuna her zaman eşitlik diyoruz ya, e, şunu da ifade etmek istiyorum. Eşlerimiz de bizim arkamızda sağlam durduğunda biz bayanları bir yere taşıyan, birlikte hareket ettiğimizde çok güzel şeyler başardığımıza inandığım bir toplumuz. E, bayanlar tabii ki her yerde olmalı. Bayanın geldiği yere bereket geliyor diyorum ben.
E, renk geliyor, hayat geliyor. Mecliste de en az yarı yarıya bayan olması gerektiğini düşünüyorum. Yani ben e, diğer arkadaşlarım gibi işte bayanlara öncelik, bayanlara öncelik demiyorum. Eşitlikse eğer yarısı bayan, yarısı erkekten oluşan bir meclis görmek istiyorum. E, çünkü buna ihtiyacımız var. Biz erkekleri tam anlamıyla anlatamadığımız gibi erkekler de bizi anlatamaz bu topluluklarda diye düşünüyorum.
Evet. Evet, bayanlar gerçekten Cumhuriyet Halk Partisi yeni, daha doğrusu son dönemde herhalde Sayın Genel Başkan'ın bir açıklamaları oldu bayanlar ve gençlerle ilgili olarak. Biraz da ondan cesaret aldı bilemiyorum ama kadın kotaları var, gençlere doğru bir ay, açıktan açığa bir ayrımcılık var, olması da gerekiyor herhalde. Ama bayanlar gerçekten bu mesela bu çıkışta gerçekten bayanlar kendini koyabiliyor mu ortaya, yoksa daha bayanları güçlü, ne derler, hareketlendiren bir şeyler destek gerekiyor?
Biraz daha desteklenmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Yani biraz daha desteklenmesi gerekir diye düşünüyorum. Ee, biraz pozitif ayrımcılık yapabiliriz aslında bayanlar konusunda. Biraz daha ön plana çıkarmaya ihtiyaçları var diye düşünüyorum. Ee, çünkü şu listelere bakarsanız, o listeye baktığımda ben yarısı bayan yarısı erkek görmek isterdim. Ama yeterli başvuru yok. Herkes kendini geri, aynen aday adayı listelerinde en azından yarısı bayan yarısı erkek olmalıydı ki yine erkekler çoğunlukta, bayanlar yine kendini geri çekmiş durumda.
Aday, aday aday listelerinden bahsediyorum. Evet.
Ama e, bir şeyler yapmak istiyorsak, başarmak istiyorsak bir yerden başlamamız gerekiyor. Ben bu şekilde bir adım attım. Ön seçimin olması beni cesaretlendirdi bu konuda. Çünkü ön seçime girdiğinizde daha şanslı olabileceğimi düşünüyorum. E, bu ön seçim olayıyla C H P büyük bir yol aldı diye düşünüyorum. Çünkü tabanın ne düşündüğü çok önemli. Taban böyle bir şey bekliyordu.
Ön seçimi daha şanslı olabileceğini düşünüyorum diyorsunuz. Ee, ön seçime girince o zaman bütün ilçeler devreye giriyor. İkinci bölgedeki bütün ilçeler devreye giriyor. Gezdiniz mi ilçeleri?
Geziyorum. Hala devam ediyor maraton.
O, o, oralarda da yörük grupları var mı sizi, sizi karşılayan, sizin konuştuğunuz?
Ee, evet, özellikle hafta sonu Tire'ye gittik.
Hı?
Ee, Tire'de çok güzel bir tepki aldık. Ee, bütün Yörük camiası peşimde toplandı. Benimle muhabbet etmek için, beni tanımak için uğraştılar. Ee, birlikte fotoğraf çekilmek için. Bu da beni çok mutlu etti. Ee, onların da söylediği artık bizleri ifade edecek birileri olsun. Bizlerden birileri olsun. Ve bana sordukları çok ilginç bir soru vardı. Kaç kuşak Bornovalısınız? Biz artık sadece Bornova'da doğmuş kısmına bakmıyoruz. Kaç kuşak Bornovalı olduğuna da bakıyoruz. Bizim içimizden birilerini istiyoruz. Gerçek Bornovalı'yı, gerçek İzmirli'yi istiyoruz artık diye tepkiler aldım.
Evet.
Ee, bu anlamda güzel geri dönüşler oldu. Telefonla arayıp bana teşekkür edenler oldu bu yola çıktığınız için. Teşekkür ediyorum. Toplantıya katılamadım ama sizinle ilgili bilgiler aldım. Destekçiniziz, arkandayız e, şeklinde geri dönüşler almak beni çok mutlu etti.
Desteklediğiniz bu yörük gruplarından mı yoksa bütün kadın örgütlerinden mi?
Herkesten, çünkü ben sadece Yörükleri temsil etmiyorum. Ben Bornova'nın kızıyım. Ee, Bornova'da, Bornova'da çocukluğunu, gençliğini, e, anneliğini, her aşamasını hayatım Bornova'da yaşamış bir insanım. Sadece Yörükleri temsil etmiyorum bu anlamda. Çünkü benim e, her kesimden arkadaşım var. Her kesimden dostlarım var, komşularım var, e, gelinlerimiz var, damatlarımız var. Biz e, bir Bornova olarak bütünüz. Ben sadece Yörük olarak çıkmadım yola. Bu benim siyasi e, kimliğim sadece Yörük olarak değil. Ben Bornova'nın kızıyım her şeyden önce. Ama bir Yörük kızıyım. Bunu da kullanmam gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Evet, bir kültürel kimlik mi yaşatmak istiyorsunuz gerçekten? Do- doğru da haklısınız aslında. Çünkü geçmişten gelen bütün o güzel geleneklerin hepsinin yaşatılması gerekir. Tabii ama unutulmaması tabii o da daha çok siz annelere bağlı herhalde.
Unutulmaması. Evet.
Çünkü bizler bir yerden sonra böyle yaşam içerisinde çok başka şeylerle uğraşınca unutuyoruz bazı şeyleri. Az evvel dediğiniz gibi siyasette kadın eli şart aslında. Kadın eli de belki bu yüzden bizi biraz daha kendimize getirecek. Evet, biraz daha devam edelim. Ee, şöyle az önce konuşurken oğlunuzdan bahsettiniz. Oğlunuz mu kızınız mı?
Oğlum, e, oğlum S B S, e, S B S problemini oğlumla yaşadım.
Sınavlara mı girmişti? Evet.
Yani e, onun acısını çok büyük yaşadık. Çocukların yaşadığı stresi biliyorum, velilerin yaşadığı stresi biliyorum bu anlamda. Öğretmenlerin yaşadıklarını biliyorum. E, çevremdeki insanlar gelir düzeyi çok yüksek insanlar değil. Çocuklarımızı özel derslerle destekleme şansımız yoktu mesela. E, dershanelerden elimizden geldiğince destek aldık ama bu aşamada hem maddi hem manevi çocuklar da çok yıprandı, aileler de çok yıprandı. Sisteme alıştık alışmadık derken arkadan bir TEOG patlak verdi. TEOG'da da kızımla yaşadım. Lise bir öğrencisi kızım. Çok yeni yaşadık. Ee, yerleştirmeler, o telaş, bu telaş. Ee, bir okula yerleştik, kızım mutsuz oldu. Nakillerle uğraştık. Hala bile nakillerle uğraşan veliler var. Yani bu çocuklar için de çok büyük eksiklik. Ee, tam adapte olmaya çalışıyor ama o okulu istemediği için nakil olmak istiyor. Nakil oluyor, gittiği okula tekrar bir adaptasyon problemi yaşıyor. Yani bu anlamda eğitimde çok ciddi sıkıntılarımız var. Bunu anne olarak yaşadım, çocuklarım öğrenci olarak yaşadı, öğretmen arkadaşlarımdan duyduğum, öğretmenlerin yaşadığı farklı bir e, sıkıntı var. E, eğitim anlamında çok ciddi sıkıntılar var e, ve duymuşsunuzdur şu an tekrar bir beş artı üç artı dörde dönme ihtimali var.
Yani çocuklar artık yarın ne yapacağını bilmiyor. Biz e, liseyi bitirdiğimizde bir üniversite sınavı olacak mı? Üniversite sınavına girecek miyiz? Yoksa notlarımızla mı gireceğiz? E, yani geleceğe baktığımızda net bir şey göremiyoruz artık.
Yani ülkemizin sorunu, en büyük sorunlarından birisi diyorsunuz, eğitim diyorsunuz.
Eğitim, eğitim, aynen. Bunu yaşamış bir anne olarak çocuklarımla birebir yaşadığım için biliyorum. Ee, ilkokuldan bu yana sürekli eğitimde bir şeyler değiştirilmeye çalışıyor ama artı bir şey eklendiğini düşünmüyorum.
Peki başka neler görüyorsunuz böyle Türkiye'ye bakınca siz rahatsız eden?
Neler görüyorum?
Kadın cinayetlerinden, kadın cinayetlerinden bahsetmek istersiniz? Üniversitelerdeki kargaşadan mı? Yoksa siyasal anlamda siyaset, siyaset, siyaset dilinin çok düşmesinden mi?
Hepsinden bahsedebiliriz aslında. Aynen, aynen. Yani bu e, kadın cinayetleri gün geçtikçe artıyor. Bu bizi ciddi anlamda rahatsız ediyor. Demek ki biz e, erkek evlatlarımızı iyi yetiştiremiyoruz diye düşünüyorum ben anneler olarak. Önce kendimi e, kendimizi sorgulamamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü o insan, o bir bebek dünyaya geldiğinde biliyorsunuz çok masum. Biz onları nasıl yönlendirirsek, nasıl yetiştirirsek o şekilde yetişiyor. Çünkü bir erkek annesiyim, bir kız annesiyim aynı zamanda. Ve e, geleceğe bakarken endişeyle bakıyorum. Çocuklarım evden çıkarken endişeliyim. Kimlerle karşılaşacaklar? Sevgisiz yetişen bir e, erkek evlat bunun acısını başkalarından çıkartıyor diye düşünüyorum. Ve e, gözlemlediğimizde genelde bölünmüş ailelerin çocuklarında problem var. E, bu çocuklar arada kalmış gibi oluyorlar bence. Anne, baba e, topu birbirine attıklarında olan çocukları oluyor ve bu topluma yansıyor. Çocuklarımıza sahip çıkmamız gerekir diye düşünüyorum. Bu aşamada en çok da anneleri bilinçlendirmemiz gerekir diye düşünüyorum. En büyük iş yine annelerimize düşüyor. Çünkü babalarımız akşamdan akşama gören babalarımız var çocuklarını. Çocuklarıyla işi gereği vakit geçiremeyen babalarımız var. Ama en büyük kısım annelerde.
Evet.
Yani şu son yaşanan Fırat olayı çok üzücüydü.
Üniversitede.
Ege Üniversitesi gibi Türkiye'nin sayılı bir üniversitesinde bu olayın yaşanması hepimizi çok üzdü. Ee, yani o gün yaşananlar, Bornova'da olanlar beni çok duygulandırdı ve çok üzdü. Benim de bir oğlum var. İki yıl sonra üniversite öğrencisi olacak. Direkt kendim düşün, kendim geldi aklıma. Yani oğlum geldi aklıma. Biz bugünler için yetiştirmiyoruz bu evlatlarımızı. Bu kadar ucuz değil insan hayatı. Bir yerden, bir şeylerden başlamamız gerekiyor. Ee, birlik içinde olmayı öğrenmemiz gerekiyor. Biz böyle bir millet değildik. Birliğimize, beraberliğimize sahip çıkan bir millettik. Doğusuyla, batısıyla, kuzeyiyle, güneyiyle birlikte yaşadık bunca yıl. Ee, ayrıştırmalara şiddetle kınıyorum. Yani ayrıştırılmamalıyız. Birlikte hareket etmeyi öğrenmemiz gerekiyor.
Ayrıştırmamalıyız derken bugünlerde iktidarın özellikle başını çektiği bir çözüm süreci diye bir şey var.
Bu konuda bir şey söyleyecek misiniz? Ayrıştırma deyince aklıma geldi de.
Şimdi o kısımda ayrıştırıldığımızı düşünüyorum aslında. Ben e, birlikte olduğumuzu düşünüyorum. Aynı e, doğudan komşularımız var. Doğudan gelinlerimiz var. Doğudan damatlarımız var. Biz bunca yıl onlarla bu şekilde bir iletişime girmedik. Birbirimize e, sen ben diye bakmadık, biz vardık. Biz olmayı bu halka öğretmemiz gerekiyor. Yani e, sen doğudasın, sen istediğin dili konuş, sen batıdasın, sen istediğin dili konuş. Bu ne kadar doğru bilmiyorum. E, bizi yani bu e, politikalar daha çok ayrıştırıyor gibi geliyor.
Evet, birlikten yana olmalı, her koşulda birlik olmanın yolları aramalı diyorsunuz.
Birlik olmayı öğrenmeliyiz.
Bu üniversitede son günlerde üniversitede kargaşalıkların nedeni olabilir mi sizce? Bir anne olarak şöyle düşünüyorum. Ne diyorsun? Gerçekten bakıyorum sadece Ege Üniversitesi'nde değil, birçok üniversitemizde kargaşa, kargaşalar başladı. Seçim dönemlerinde özellikle bu tür şeyler olmaya başladı. Dikkatinizi çekti mi acaba?
Evet, evet. Yani e, gençlerimiz kullanılıyor gibi geliyor bana. Yani bu tür olaylara alet olunmaması gerekiyor. Güvenlik sistemlerinin daha da arttırılması gerektiğini düşünüyorum. Gençlerimizin bu konuda bilinçlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani e, siyaset bir tarafa, giden bir can var ortada. Yani canlarımıza, geleceğimiz onlar bizim, geleceğimize sahip çıkmamız gerekiyor. O gençler bir gün gelecek, bu ülkenin yönetimine gelecek, bu ülkenin başına gelecek. Biz onları koruyamazsak, biz daha bu aşamadayken onları iyi eğitemezsek, iyi yönlendiremezsek, e, bu şeyin içinde, kaosun içinde yok olurlarsa geleceğimizden endişeliyim bu, bu anlamda.
Öfkeyle, nefretle yetişen bir genç diyorsunuz, gelecekte başımıza gelirse ne olur?
Evet, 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 evet.
Doğru, haklısınız. Evet, biraz da İzmir'e gelelim. İzmir'i nasıl görüyorsunuz?
İzmir'i nasıl görüyorum? Ee, İzmir yaşanılacak şehir. Yani insanlarıyla, doğasıyla çok güzel bir şehir. Ee, ama yeterince yatırım almadığını düşünüyorum. Yeterince desteklenmediğini düşünüyorum. Ee, ve diğer şehirleri dolaştığımda İzmir'de yapılacak çok şey olduğunu düşünüyorum. Kentsel dönüşüm aşamasında, e, çevreyle ilgili yapılacak çalışmalarda, e, yani e, şu sokaklarımızda altyapıya kadar kentsel dönüşüme gidiyoruz mesela. Gecekonduları yıkıyoruz, oraya yerine apartmanları dikiyoruz ama altyapıyı değiştirmeyip aynı altyapıyı kullanıyoruz. Arkadan birçok problemle karşılaşıyoruz. Bunlar çok basit problemler ama çözülmediği için büyük sorunlar yaratıyor.
Doğru, aslında kentsel dönüşüm adı altında yapılan bazı şeyler var, var ama neye benzediğini ben de pek anlayamadım. Ama dediğiniz gibi e, Apartman dikmek yeterli değil, altyapı.
Aynen.
Doğru düzgün altyapı olmayınca
Altyapı değişmediği sürece tek kata göre yapılmış bir altyapı varken siz oraya sekiz on katlı bir bina dikiyorsunuz. İçine kırk elli aileyi koyuyorsunuz ama altyapı aynı altyapı. Kentsel dönüşüm bu olmamalı diye düşünüyorum. Yani önce altyapıdan başlayarak kentsel dönüşüme girmemiz gerektiğini düşünüyorum.
ondan sonra her ay birisi geliyor, kazıyor yolları. Her ay birisi geliyor, diğerlerinin yaptıklarını parçalıyor.
Evet, evet.
Güzel bir sistem değil mi? Herkes birbirinin yaptığını boza boza böyle ilerliyoruz. <laughs> Tabii nereye kadar gideceğiz bilemiyorum.
Ee, birilerine bir şey çıkartıyoruz sanırım, iş çıkartıyoruz orada, çalışma alanı çıkartıyoruz.
Yeni alanlar yaratıyor. Evet, işsizlik çok olduğu için dersin.
Evet, olabilir, olabilir.
Evet, e, İzmir milletvekili olacak. Bir milletvekili nasıl olmalı sizce?
Bir milletvekili nasıl olmalı? Şimdi bu son birkaç gündür yaptığım özellikle gezilerde, çalışmalarda halkın ne beklediğini anlatayım ben size. Seçildiğinde gittiği yeri unutmayan, onu seçen halkı unutmayan bir milletvekili bekliyorlar her şeyden önce. Sürekli gelip bizi ziyaret edemez ama altı ayda ya da senede bir kere gelip en azından çıktığı seçim bölgesinden bizim halimizi, hatırımızı soran bir milletvekili istiyoruz diyorlar. Bizim yaşadıklarımızı anlayan, bizi ifade edebilecek bir milletvekili istediklerini ifade ediyorlar. Dün akşam bir toplantıdaydım mesela. Her kesimden bir insan göndermemiz mümkün değil milletvekili olarak. Ama giden insanın her kesimi içine alması gerekiyor diyorlar. Bir engelli gidip birebir engelli milletvekiliyle problemini çözmemeli. Bizim içimizden çıkan milletvekili gelip o engellinin problemlerini orada ifade edebilmeli diyorlar. Bir işçi ailesi bizim içimizden giden bir milletvekili, ne olduğu önemli değil. Doktor olabilir, avukat olabilir, öğretmen olabilir ama bizim yaşadığımız sıkıntıları bilip bizi orada ifade edebilmeli. Bizi unutmamalı her şeyden önce, yaşadığı şehri unutmamalı diyorlar. Bunlardan büyük ders çıkarttım kendime. Evet, bizim milletvekillerimizin bunu yapmadığını fark ettim. Bu zamana kadar e, arkasında durduğumuz milletvekilleri gönderdiğimizde halkın beklediği çok fazla bir şey değil aslında. Hatırlanmak istiyorlar. Sadece seçim dönemlerinde değil, arada da gelip bizim en azından bir toplantımızda bulunsunlar, bizimle bir bardak çay içsinler, bizim derdimizi dinlesinler, birebir çözemeyebilirler, orada işler çok karışık olabilir ama en azından bizi unutmadıklarını bize göstersin e, istiyoruz diye duyumlar aldım.
Yani benim de beklentim buydu daha öncesinde. Evet, seçilip giden milletvekillerimiz geriye dönüp tekrar arkasına bakmıyorlar.
Ankaralı mı oluyor gidenler diyorsun?
Ankaralı oluyorlar sanırım.
Peki Fatma Hanım seçilip giderse Ankaralı mı olacak acaba, yoksa İzmir Bornovalı olmaya devam edecek mi?
Fatma Hanım seçilip giderse tabii ki e, bir ayak Ankara, bir ayak Bornova olacak. Çünkü ben Bornova'dan başka gidebileceğim başka bir yerim yok. Bornova benim, e, bizim başkanımızın çok güzel bir tabiri var. Bornova bizim evimiz. Evet, Bornova bizim evimiz. Yani gidebileceğim ikinci bir evim yok benim. Ankara'ya gittiğimde Bornova'yı ve İzmir'i götüreceğim yanımda. Bornova'da ve İzmir'de yaşayan arkadaşlarımızın problemlerini götüreceğim yanıma, yanımda. Onların dertlerine ne kadar merhem olabilirsem merhem olmaya çalışacağım. Ama dönüp dolaşıp geleceğim yer İzmir, Bornova. Önce yaşadığım şehre hizmet etmek istiyorum.
Yani otuz ilçemize.
Aynen. Yaşadığım şehre, İzmir'e hizmet etmek istiyorum.
Evet. İzmir'de aslında sorunlar çok fazla. Sorunların en büyük nedenlerinden bir tanesi de herhalde iktidar ve muhalefetteki seçilmiş kişilerin bir araya gelememesi. Fatma Hanım seçilir, seçilirse muhalefetteki ya da iktidardaki diğer milletvekilleri nasıl olacak? Böyle ideolojik olarak böyle işte yok siz şusunuz, biz buyuz diye uzaklaşacak mı? Yoksa sorunların çözümü için böyle insanları bir araya çekmeye çalışacak mı?
Ee, tabii ki yani İzmir adına oraya gittiğim için İzmir için yapılacak bütün projelerde e, zaten yaptığımız en büyük hata bu. Senin projen benim projem mantığından ziyade İzmir'in kazanması için elimden ne geliyorsa yapacağım. E, yapma çalışma, e, çabasında olacağım. Çünkü kazanan İzmir olsun istiyorum. Yaşadığım şehir kazansın istiyorum. İkinci planda kalmak istemiyoruz artık İzmir olarak. Gündeme gelmek istiyoruz. İzmir'de ciddi adımlar atılmasını istiyoruz. Ee, tabii ki partim ön planda ama e, gerektiğinde İzmir için elimden geleni yaparım. Yapmak için gayret eden birisi olacağım.
Peki Ankara'ya giderseniz en fazla yoğunlaşmak, e, ilgilenmek istediğiniz konular nelerdir?
En fazla ilgilenmek istediğim konular en başta da vurguladığım gibi eğitim.
Eğitim, evet.
Artı e, halkın sesi olmak. Çünkü e, İzmir'de yaşayan halkın sesi olmayı hedefliyorum. E, halktan aldığım e, tiyolarla hareket etmek istiyorum. Yaşanan sıkıntıları birebir biliyorum. Maaşlı çalışan bir eşim var. Kendim de aynı durumdayım. İnsanların yaşadıkları sıkıntıları birebir yaşayan birisiyim. En başta onları ifade etmek istiyorum. Eğitimle ilgili sıkıntılarımızı dile getirmek istiyorum. Ee, İzmir'deki kentsel dönüşümü dile getirmek istiyorum. Ciddi sıkıntılar var çünkü kentsel dönüşümle ilgili yaşadığımız.
Ee, bu şekilde çalışmalar yapmak istiyorum.
Evet, parti politikaları belirler yapılacak şeyler ama yine de her milletvekilinin yoğunlukla uğraşmak istediği özellikle uzmanlık alanları vardır. Herhalde siz de en fazla bir anne olarak sizi de en fazla ilgilendiren konu eğitim oluyor gerçekten.
Beni en çok yaralayan olduğu için olabilir. Yani bu aşamada en çok beni etkileyen olduğu için olabilir.
Evet.
Çünkü önce bir anneyim.
Evet.
Anne mantığıyla yaklaşıyorum. Ee, bunun acısını da yaşamış bir anne olarak en çok beni üzen bu olmuştu. Ee, artı emlakçı olarak da bir gayrimenkul danışmanı olarak da kentsel dönüşüm beni çok yakından ilgilendiriyor bu anlamda.
Evet, geçenlerde bir yerde konuşuluyordu. İzmir büyük bir köy deniyordu. Katılıyor musunuz siz de buna?
Ankara'ya gittiğimde, Bursa'ya gittiğimde ve İstanbul'a gittiğimde büyük bir köy kısmına katılıyorum. Ama yaşanılacak bir köy diye düşünüyorum. Ben İzmir'i çok seviyorum.
Çok güzel bir anlatım oldu bu. Evet, belki büyük bir köy ama yaşanacak bir yer diyorsunuz.
İnsanlarıyla, doğasıyla. Ben İzmir'e aşığım. İzmir benim için vazgeçilmez. Ankara'ya da gitsem dönüp dolaşıp geleceğim yer İzmir. Yani İzmir'den vazgeçmek mümkün değil. Köyde olsa ben İzmir'imi seviyorum. Hiçbir yere değişmem.
Evet, güzel bir şarkımız vardı herhalde değil mi? İlkokulda öğrendiğimiz. Orada bir köy var uzakta diye.
Uzakta.
Evet. O köy bizim köyümüz sonuçta. Öyle hatta böyle de olsa.
Aynen, aynen.
Ama bu köyü güzelleştirmek için biraz daha bir şeyler çalışmak gerekiyor herhalde değil mi?
Evet, taşın altına elimizi koymamız gerekiyor.
Her birliğiyle.
Ee, ciddi fedakarlıklar yapmamız gerekiyor. Bunun için yola çıktım. İzmir için, halkın sesi olmak için yola çıktım. Ee, umarım iyi bir yerlere geliriz, iyi bir şeyler yaparız. Biz de bu vatan için, ülkemiz için taşın altına elimizi koyarız.
Evet, e, süremizin sonuna doğru yaklaştık. Ben son sözü yine, yine de size bırakacağım. Gerek e, partinize, gerek e, içinden geldiğiniz Yörük dünyasına, gerekse İzmirlilere neler söylemek istersiniz? Buyurun, ekran sizin.
Ee, önce benim temsil ettiğim e, Yörük arkadaşlarım için, Yörük camiası için, e, ülkemiz için bu seçimin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Partim adına da iyi şeylere imza atmak istiyorum. E, umarım çok güzel günler gelecek. Bu ülkede söz sahibi olacağız. E, partimle ve e, İzmir halkıyla bütünleşerek iyi bir şeyler yapacağız, iyi işlere imza atacağız. Herkesin desteğini bekliyorum bu anlamda. Teşekkür ediyorum.
Evet, biz teşekkür ederiz Fatma Hanım. Evet, gerçekten siyasetin güler yüzlü insanlara çok ihtiyacımız var.
İnşallah çıktığınız yolda başarılı olursunuz. Biz Yenigün ailesi olarak size başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum bana böyle bir fırsat tanıdığınız için. Sizinle tanıştığım için de çok mutlu oldum.
Evet, biz teşekkür ederiz.
Başarı, ben de size başarılar diliyorum televizyonunuz adına, gazeteniz adına.
Çok teşekkürler. Sayın seyirciler, Yenigün'de Gündem burada sona eriyor. Konuğumuz Sayın Fatma Koç'tu. Cumhuriyet Halk Partisi ikinci Bölge Milletvekili aday adayı Yenigün olarak kendisine başarılar diliyoruz. Ve yeni bir Yenigün'de Gündem'de tekrar buluşmak dileğiyle hepinize hoşçakalın.